Gördüğüm kadarıyla özel olarak kendi elinizle hazırladığınız bir gül suyu var. Bu gül suyunun özelliği nedir?
Evet.
Vatandaşlarımız ulaşabilir mi veya nasıl ulaşabilir?
Tabii ki. Şimdi gül suyu zaten bizim Kırşehir'in yöresel bir içeceğidir. Bu gül suyunu da benim annem üretti. Babam rahmetli bahçeye Kırşehir'in geleneksel mis kokulu güllerinden ekmişti. Annem her sene bize kendisi yapar. Ben de burada açılışta ikram etmek için zaten yaptırmıştım. İlerleyen zamanlarda zaten şu an artık baharın olması gerekiyor bu üretimin. Bu gül sularını Kırşehir Müzesi'ne gelen turistlerimize ikram edip bunu farklı bir şekilde Esra Hanım'la düşüncelerimiz var. Kutulara koymayı düşünüyoruz. Bakalım. Şimdi tattırıyoruz. Herkes çok beğeniyor.
Çünkü Kırşehir'in gülleri olayını gelenekselleştirmemiz lazım.
Aynen Kırşehir'in gülleri, aynen tabii ki.
Evet.
Bir de şu da bizim için çok önemli. Hemen yanımıza Kırşehir Ahilik Müzesi açıldı. Ahi Evran Camii'nin hemen karşısına. Gerçekten emeği geçenlere minnettarız. Bizim zaten çıkış noktamız müze oldu. Gelen herkese de bunu söylüyoruz. Kırşehirlere verilmiş muhteşem bir armağan.
Armağan bence. Evet.
Herkesin bu müzeyi gezmesini tavsiye ediyoruz. Zaten biz zorla sokuyoruz ama kesinlikle gelmeliler, tarihi yaşamalılar. Biz çok duygulandık Esra'yla müzede.
Evet.
Şehir dışından gelen misafirlerimize de ikram ediyoruz. Hayran kalıyorlar. Bu gül suyu, gül şerbeti hakkında da farklı düşüncelerimiz var. Umarım gerçekleştiririz.